Dünya Trendleri Plus başlıyor. Gecenin dördü, günlerden Perşembe, çarşambayı perşembeye bağlayan gece diyebiliriz. Ve bugün dokuz Ekim ve muhtemelen de eğer editi yetiştirebilirsem bu bölümü dokuz Ekim'de yayınlamış olacağım. Ben Aykut Balcı. Herkese bir kez daha merhaba. Dünya Trendleri Podcast'inin yeni bölümüyle karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız gibi tek kişilik şirketlerden bahsedeceğim. Ve tek kişilik girişimlerden bahsedeceğim daha doğrusu. Ki onlardan biri de benim biliyorsunuz. Yaklaşık beş yıldır bu podcast'te devam ediyorum. Tek kişilik bir şirket olarak başlamadım aslında. Daha doğrusu planlı bir şekilde bunun bir şirket olması için başlamadım. Yol beni oralara götürdü biliyorsunuz. Ve sonrasında da işte markalara podcast üreten bir yapım şirketi haline de geldik. E tabii bana destek olanlar var, yardımcı olanlar var. Özellikle teknolojinin gelişmesiyle, yapay zekanın gelişmesiyle işlerimin çok daha kolaylaştığını görüyorum. Aslında gecenin dördünde ilham kaynağım şu oldu. Bir dizi film izlerken orada bir replik karşıma çıktı. Brooklyn Köprüsü'nü iki kişi yapabiliriz ama bu çok uzun sürer gibi bir replik. İzlediğim dizi şu, Better Call Saul. Mutlaka içinizde izleyenler vardır diye düşünüyorum. Eğer izlemediyseniz de şimdiden başlayın, çok keyifli. altı sezon devam edecek güzel bir yolculuk sizi bekliyor. Ben de yeni başladım aslında. Orada bir avukat var ve abisiyle birlikte bir işe soyunuyorlar, bir davaya soyunuyorlar. Ve o işte boylarını aşan bir iş. Çok uzun vadeli bir iş, bir dava. Büyük bir iş yani. Ve iki kişinin altından kalkamayacağı bir iş olarak görüyor daha profesyonel olan, deneyimli olan abisi. Ve diyor ki bu iş bizi aşar, bizim bunu daha kalabalık bir yere vermemiz gerekiyor. Yani daha kalabalık bir avukatlık bürosuna vermemiz gerekiyor diyor. Kardeşi de itiraz ediyor. Yok biz bunu yaparız diyor. Ve biz bulduk bu işi. Milyonluk bir iş, milyon dolarlık bir iş. Biz bunun altından kalkarız diyor. Abisi de diyor ki evet kalkarız ama yani bu çok uzun sürer. Yani bunu kısa sürede daha geniş bir takımla yapabiliriz diyor. Ve orada da şu cümleyi kullanıyor. Bir Brooklyn Köprüsü'nü birlikte inşa edebilir iki mühendis ama bu çok uzun sürer. Doğru aslında, doğru. Buradan da ilham alarak uzun zamandır konuşmak istediğim bir konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Tek kişilik şirket ve son yıllar içerisinde de bir trend oldu. Zaman zaman da böyle kısa kısa podcast'in içerisinde konuklarımla da konuştum tek kişilik şirket konusunu. Hatta bununla da ilgili geçtiğimiz günlerde yaz aylarında bir kitap almıştım. O kitabı okudum. Şimdi o kitaptan edindiğim deneyimleri sizinle paylaşacağım. Podcast açıklama kısmında da tabii bulabileceksiniz bu kitabın linkini. Kitabın adı Tek Kişilik Şirket, Küçük İşletmelerin Pazardaki Devrimi ve yazarı da Paul Jarvis. Normalde biliyorsunuz kitap önerisini konuklarım veriyor ve bu da bir solo bölüm olduğu için başta kitap önerisini de vermiş olacağım ki kitap bizim referans noktamız olacak. Bu bölümde daha çok kitap üzerinden gideceğiz. Bu arada yeni bölüme başlamadan önce fark etmişsinizdir. E, epeydir böyle ayda genelde dört beş bölüm yayınlıyorum. Özellikle Ağustos ayında iki bölüm ve Eylül ayında iki bölüm yayınladım. Ağustos tabii yaz ayları böyle bir rehavete kapıldık. Eylül'de de bu devam etti. Şimdi artık Ekim'den itibaren yaz ayları bittiğine göre normal rutinimize döneriz diye düşünüyorum. Böyle biraz ara verince motivasyonda da kayıplar olabiliyor. Bunu da hissetmişsinizdir. Ama şimdi aynı düzene yine devam edeceğiz diye düşünüyorum. Sizden sadece istediğim şu, biraz daha podcast'i paylaşabilir, özellikle sosyal medyada paylaşabilir ve tanıdıklarınıza, sevdiklerinizi anlatabilirseniz dinlemeleri yönünde belki telkinlerde bulunabilirsiniz. Yararlı olduğunu düşünüyorsanız. Tabii Spotify gibi, Apple Podcast gibi ve YouTube gibi platformlardan da yorumlarınız çok çok değerli. Aynı zamanda tabii ki her zaman önerileri açığım. Konu önerisi olabilir. Şu konuyu konuşalım dediğiniz bir konu olabilir. Onları da benimle paylaşabilirsiniz. Ve tabii ki bir de bültenimiz var. Çok da iyi gidiyor son dönemde. Onu da hazırlamak için epey bir emek harcıyorum. O bültene de üye olursanız, takip ederseniz şimdiden teşekkür ederim. Ve son tabii Patreon destekleri var. Buradan hangi abonelik modeli size uygunsa belki buradan da destek olabilirsiniz. Biliyorum Türkiye'de çok fazla bu Patreon dediğimiz destek modeline sıcak bakılmıyor. Genelde içerikler ücretsiz tüketilmeyi tercih ediliyor ama günün sonunda evet bir şeyler öğrenmek için başladığım bu yolculukta bu bir içerik üreticiliğine doğru gittiği için buradan da bir gelir modeli yaratmaya çalışıyorum. Sağ olsun oradan böyle beş altı kişi her zaman desteklerini benimle buluşturuyorlar. Ta podcast'in başından beri. Onların destekleri de az da olsa hiç önemli değil, motivasyonu arttırıyor. Benim de canlı kalmamı sağlıyor açıkçası. Onlar için de her zaman bir şeyler yapmam gerektiğini hissediyorum. Motive ediyor. O yüzden onlara da bir kez daha teşekkür ediyorum. Podcast'in sonunda da tekrar isimlerini söyleyerek teşekkür ederim. Ve oradan da destekler önemli. Tabii ki dinliyorsunuzdur. Zaman zaman böyle markalar da destekliyorlar ve işte sponsorlar oluyor. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda şu anda beni dinleyen profesyoneller var. Biz tabii ki bir podcast yapım şirketiyiz aynı zamanda. Markalara yaptığımız podcastler de var. Böyle çalıştığınız kurumlarda bu konuda destek almak isteyen, danışmanlık almak isteyen, podcast yapmak isteyen, görüntülü podcast yapmak isteyen şirketler varsa onlara da önerebilirsiniz diye düşünüyorum. Peki, biraz reklam, biraz giriş. Hazırsanız başlıyoruz. <laughs> Tek kişilik şirket. O zaman başlıyoruz.
Şimdi günümüz iş dünyasında başarı genellikle büyümeyle eş anlamlı düşünülüyor. Daha çok müşteri, daha fazla çalışan, daha büyük ofisler, daha yüksek yatırım turları, daha daha daha. Ama tüm bunlar bir illüzyonsa diye düşündüğünüz oldu mu hiç? Yani ben zaman zaman düşünüyorum. Ya büyümeden de güçlü, etkili, karlı bir iş kurmak mümkünse diye de düşünmeden edemiyorum. Şimdi Paul Jarvis'in Tek Kişilik adlı kitabı da tam da bu sorunun peşine düşmüş ve Jarvis'e göre geleceğin başarılı iş modeli küçük kalmayı seçen şirketler olacak. Yani büyümek yerine odaklanmayı, verimliliği ve özgürlüğü merkeze koyan şirketler olacak. Gelin birlikte bakalım. Jarvis'in kitabında kişisel bir hikaye var. Bir kişisel hikayeyle başlıyor. iki bin on yılında Kanada'nın Vancouver kentinden ayrılıp eşiyle birlikte Vancouver adasında küçük bir kasabaya taşınıyor. Şehirdeki o sonsuz büyüme baskısından, işini sürekli daha büyük hale getirme zorunluluğundan sıkılmış. Amacı basit, hayatını sadeleştirmek ve bu yüzden de oraya taşınıyor. Ama bu sadeleşme sürecinde fark ediyor ki bu aynı zamanda iş dünyası içinde bir felsefe olabilir. Jarvis'in kavramı şu, büyümeyi değil, tek kişilik şirket olmayı, sürdürülebilirliği hedefliyor. Büyümenin amacı sadece büyümek değil, anlamlı bir yaşamı desteklemek olmalıdır diyor. Bu noktada temel soru değişiyor. Nasıl büyürüm değil, nasıl daha iyi olurum? Jarvis'e göre büyüme bir hedef değil, bir araç olmalı. Eğer büyüme sizi strese, borca, kontrol kaybına ve erozyona götürüyorsa o büyüme aslında zarar veriyor. Geleneksel işletmelerin sorunları çözmek için daha fazla kişi işe alma ve daha fazla para harcama gibi yöntemlere başvurduğunu hepimiz biliyoruz diye düşünüyorum. Ama bu kitapta gördüğüm temel felsefe, az önce de söylediğim gibi daha fazla genellikle en kolay cevaptır. Ancak en akıllıcası değil. Benim de artık hedefim daha küçük, daha akıllı, daha verimli, daha dirençli bir şekilde çalışmak. Kitaptan aldığım ders bu. Şimdi bu dersleri gelin isterseniz size tek tek anlatayım. Birinci ders zihniyet ve temel özellikler. Bu felsefenin temelinde dört kritik özellik yatıyor. Direnç, özerklik, hız ve sadelik. Kitapta öğrendiğim en önemli şeylerden biri, Adaptive Learning System C E O'su Dan Becker'ın araştırmasına göre bir kişinin iş başarısını belirleyen şeyin eğitim ve deneyimden çok gösterdiği direnç seviyesi olmasıydı. Direnç, zorluklardan hızla kurtulma yeteneğimiz.
Dirençli olmak için üç temel özellik öğrenilebilirmiş. Gerçekliği kabul etmek, yani her şeyin kontrolümüzde olmadığını bilmek, anlamlı bir amaca sahip olmak ve değişen durumlara adapte olabilmek. Şimdi ben de kendi işimde adaptasyonu sağlamak istiyorum. Yazarın da belirttiği gibi yaratıcı problem çözme rolü robotların veya otomasyonun yerini almasının zor olduğu bir alan ve bizim gücümüz belki burada yatıyor. Kitapta hızlı büyümeye inanarak yatırım alan girişimcilerin hikayeleri vardı mesela. Örneğin Daniel Laporte dört yüz bin dolar fon aldıktan sonra parayı verenlerin şirket ve hayatı hakkında söz sahibi olduğunu görmüş. Bu yüzden öğrendim ki, diyor, risk sermayesi almayan şirketlerin uzun vadede başarılı olma olasılığı daha yüksek. Çünkü yatırımcıların kendi portföylerinde büyüme görme ihtiyacı şirketin çıkarlarıyla her zaman örtüşmeyebiliyor. Diğer felsefeyle devam edelim. Özerklik ve yetenekli olmak. Özerklik kazanmak istiyorsak öncelikle temel beceri setimizde ustalaşmamız gerekiyor. Kitapta Caitlin Maud'un ajans işinden ayrılmadan önce tam beş yılını sektörün inceliklerini öğrenmeye ayırmasına örnek veriyor. Tek kişilik şirket sadece uzmanlık gerektirmiyor tabii ki. Ana becerinin yanı sıra satış, pazarlama, proje yönetimi ve müşteriyi elde tutma konularında da yetkin olması gerekiyor. Yani sadece tek bir beceriye odaklanan kurumsal çalışanlar gibi değil. Bir genel yetenekli olmanız gerekiyor. Yani her konuda yetenekli de diyebiliriz buna. İkinci ders küçük adımlarla ilerlemek. Kitabın yol haritasında en çok dikkatimi çeken şeylerden biri iş kurarken minimum yaşayabilir kar noktasına odaklanmak oldu. Yani küçük başlamak karlılığı getirir diyebiliriz. Minimum yaşayabilir kar, işletmenin kâra geçtiği minimum noktadır. Sayı ne kadar düşük olursa o kadar hızlı kâra geçebiliriz. Bu başlangıçta sadece çekirdek özelliklere odaklanmayı, maliyetleri düşük tutmayı ve iş modelinin küçük ölçekte çalışıp çalışmadığını görmeyi gerektiriyor. Ugmonk'un kurucusu Jeff Sheldon'ın hikayesi benim etkilendiğim bir hikaye oldu. Tasarım ajansında çalışırken babasından aldığı iki bin dolarlık küçük bir krediyle sadece dört tişört tasarımı ve iki yüz adetlik küçük bir partiyle işe başlıyor. Bu sayede büyük bir ölçeği beklemek yerine neredeyse anında kar elde etmeyi başarıyor. Diğer yandan LinkedIn'in kurucusu Reid Hoffman'ın söylediği gibi ürününüzün ilk versiyonundan utanmıyorsanız çok geç kalmışsınız demektir. Başka bir deyişle hızlıca piyasaya çıkıp test etmeliyiz. Sadelik bu konuda çok kritik rol oynuyor. Benzer bir şeyi ben kendimde görüyorum. Çünkü uzun zamandır biliyorsunuz videocast'ler popüler olmuş durumda. Artık podcast'lerin videocast'e geçmesi gerekiyor.
Ama o sadelikten uzaklaşıp daha mükemmel olma isteği içerisinde olduğum için bir türlü bir türlü harekete geçemiyorum ve videocastlere başlayamıyorum. Umarım en kısa zamanda başlayacağım. Diğer bir örnek şu: Delicious adlı sosyal yerimi hizmeti yatırım alıp büyüdükçe karmaşıklaşmış mesela. Ama basit kalan tek kişilik bir şirket olan Pinboard daha sonra bu şirketi satın almış. Hem de çok düşük bir fiyata satın almış. Bir diğer konu otomasyon ve kaldıraç kullanımı. Teknolojiyi kullanarak küçük kalmak hem karlı hem de mümkün biliyorsunuz artık günümüz dünyasında. Özellikle yapay zeka sayesinde. Teknoloji büyük yatırımlara, insan gücüne ve zamana olan ihtiyacı en aza indiriyor. Mesela şu örnekten yola çıkmış yazar. Elektronik posta pazarlaması karlılıktan ödün vermeden ölçeklenmenin mükemmel bir yolu demiş. Kendi işinde gelirinin büyük bir kısmını sağlayan posta listesini haftada yaklaşık bir saat harcayarak yönetebiliyor. Bunun gibi bir örnek mesela. Tek kişilik şirketler için hedef tek tek iletişim kurulan müşteri temas noktalarını azaltıp çok kişiye iletişim kurulan ilişkilere odaklanmaktır. Tabii bu yani işten işe göre de değişir. Yani tek kişilik işletmenin, tek kişilik şirketin ne yaptığına göre de değişir. Üçüncü ders ilişkiler ve öğretme. Kitap pazarlamanın artık iterek satış yapmak değil, güven inşa etmek ve değer sunmak olduğunu gösteriyor. Günümüz dünyasında bu çok çok önemli. Tek müşteri ve empati. Müşteri memnuniyetine odaklanmanın yeni müşteri edinmeye odaklanmaktan altı ila yedi kat daha pahalı olduğunu biliyoruz. Müşterilerinizi şirketinizin maaşsız satış gücü haline getirmelisiniz. Müşterilerinizden birine destek verirken onun aç olduğunu duyup pizza sipariş eden Rackspace temsilcisinin hikayesi gibi beklenmedik jestler müşteride karşılıklılık hissi yaratıyormuş ve sadakati arttırıyormuş. Hmm, bu güzel bir örnek aslında. Yani müşterinin ne istediğini ondan önce öğrenebilmek ve ondan önce bilmek, ondan önce hareket etmek. Belki burada işte yapay zeka gibi uygulamalar devreye girebilir. Onun sayesinde müşterinin ne isteyeceğini önceden tahmin edebilir ve ona göre bir aksiyon alabiliriz. Müthiş bence. Ve tabii ki empati. Lady Geek'in empati endeksi var ve bu araştırmaya göre özellikle en empatik şirketler en karlı şirketler olarak ortaya çıkmış araştırma sonucuna göre. Yani müşteriyi ne kadar iyi anlarsak onlara o kadar doğru değeri sunabiliriz. Zaten en karlı yeniliklerin yüzde altmışından fazlasının müşterilerden geldiği kanıtlanmış. Güzel. Geçtiğimiz günlerde yaptığım bir podcast yayınında bir yeni girişim tamamen mükemmel bir şekilde başlamadıklarını, olayın yolda şekillendiğini ve tüm girişimcilerin de böyle başlaması gerektiğini söylemişti. Orada önemli bir Dipnot verdi. Zaten yolda müşteriler sizi şekillendiriyor, yönlendiriyor. Yani müşteriler zaten işin nasıl olması gerektiğini söylüyor. Ki zaten en karlı yeniliklerin yüzde altmışından fazlasının müşterilerden geldiğini kanıtlanmış olması da buna bir örnek. Ben de bunu canlı bir şekilde bir girişimciden duydum ki ben de yaşıyorum. Bildiğiniz her şeyi öğretin diye bir konu vardı. Özellikle kitapta en etkili felsefelerinden biriydi kitabın. Rekabette ayakta kalmak için onlardan daha fazla öğretmeli ve daha fazla paylaşmalıyız. Aslında bu bizim Türk toplumunun çok da fazla yapmadığı bir şey değil mi? Yani fikrim çalınır mı, öğrettiklerim başkasına aktarılır mı gibi gibi şeyler düşünebiliriz. Brian Clark'ın Copy Blogger'la olan hikayesi bunun harika bir örneği. Kitap onun rekabette ayakta kalmak için içerik pazarlamasıyla ilgili bildiği her şeyi paylaşarak hızlı büyüyen bir kitle oluşturduğunu gösteriyor. Sürekli içerik ve eğitim paylaşmak bizi alanımızda uzman olarak konumlandırır. Yani bildiklerinizi öğretin. Buradan bu çıkıyor. Günün sonunda gelip yine size soruyorlar. Çünkü konunun uzmanı da oluyorsunuz. Bildiklerinizi anlattığınız için belki daha fazla araştırıyorsunuz, daha fazla kitap okuyorsunuz, daha fazla insanla konuşuyorsunuz. Ayrıca fikirlerin tek başına hiçbir değeri olmadığını, uygulamanın iş dünyasındaki tek geçerli para birimi olduğunu da bu kitaptan da öğrendiğimi söyleyebilirim. Kendi fikirlerinizi korumak yerine paylaşarak onları eleştirel geri bildirimlerle daha iyi bir uygulamaya dönüştürebilirsiniz. Casper yatak şirketinin yatak satmak yerine uyku bilimi hakkında eğitimler vermesi gibi. Bu müşterilerde güven oluşturarak satışları arttırıyormuş. Ve sonuç var olma stratejisi. Şimdi bir kitap okudum ve okuduğum kitaptaki bilgileri şöyle özetlemeye çalıştım. Atladığım şeyler de olabilir mutlaka ve bu kitap bana öğretti ki bir iş kurmak büyük bir çıkış stratejisi üzerine değil, uzun süre kalıcı ve karlı olmayı hedefleyen bir var olma stratejisi üzerine kurulmalı. Japonya'daki bin üç yüz yıldır aynı aile tarafından işletilen Nishiyama Onsen Keunkan otelinin hikayesini mutlaka biliyorsunuzdur. Umarım otelin adını doğru okudum. Bu hikaye de bu felsefeyi özetliyor. Bu otel büyüme yerine hizmet kalitesine odaklanarak ayakta kalmayı başarmış. Aynı ülkeden Kango Gumi ise asırlarca tapınak inşa ederek ayakta kalmış. Ancak bin dokuz yüz seksenlerde hızlı büyüme arayışıyla emlak piyasasına girince batmış. Bu bana gösterdi ki hiçbir şey batmak için çok büyük değildir. Hepimiz kendi yeterli tanımımızı bulmalıyız diye düşünüyorum. Eğer bir iş karlıysa, bize özgürlük sağlıyorsa ve hayat tarzımıza uygunsa daha fazlasına ihtiyacımız olmayabilir.
Tek bir kural var. Büyüme gerektiren fırsatlara karşı dikkatli olun ve onları sorgulayın. Çünkü sorgulamayı bıraktığınız an büyüme canavarı sizi ve işinizi yutabilir. <laughs> Umarım güzel, faydalı bir yayın olmuştur. Kitabı da mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu dersler sizin de işinizde, işletmenizde, hayatınızda farklı bir perspektiften bakmanızı sağlayabilir. Benim açımdan öyle oldu. Bundan sonra kendi işimde, kendi hayatımda da bunu uygulamaya, bu kitabı da başucu kitabı yapmaya devam edeceğim. Tekrar buluşmak üzere. Kapatmadan önce Patreon destekçilerimize de teşekkür edeyim. Akın Arslan, Recep Topçu, Ahmet Uçar, Nilay Atalay ve Serdar Sungur'a sonsuz teşekkürler. Dünya Trendleri Plus'ın sonuna geldik. Aykut et dünya trendleri nokta com adresinden önerilerinizi ve merak ettiğiniz her şeyi benimle buluşturabilirsiniz. Patreon üzerinden destek olmak isterseniz podcast'in açıklama kısmında Patreon linkimiz sizi bekliyor. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak üzere.